Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunumuz adı My Dolphin Show diye. Başlayalım. Hawaii'de oynuyoruz. Eğitim 2. Eğitim 1 böyle bize gösteriyor. Bir de bunda en çok seyirci toplamamız gerekiyor. Eğer seyircileri toplayamazsak bunda yıldızımız azalıyor. Bir de paramız azalıyor. Başlayalım. Hoppa. Yapalım. Bir vuruş, uçuş ve uçuş. Birden fazla müşteri topladık resmen. Müşterimiz daha da çoğalabilir. Evet, şovumuz bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müşterileri topladık ve para kazandık. Parayla kıyafet alabiliyoruz. Size kıyafetlerimizi göstereceğim. Ama önce ödül çarkını çevirelim bakalım ne gelecek. İnşallah Yunus veya para gelir. Yes, para geldi. 5000 lira. 5000 lira geldi. Devam. Yok, 500 lira geldi. Tam göremedim. Burada kıyafetlerimiz var böyle. Çok güzel. Birbirlerinden güzel. Mesela kardan adam, at, maymun, altın Yunus gibi, renkli gökkuşağı Yunusu gibi şeyler daha yeni geldi. Mesela insanlar ve deniz kızları daha yeni geldi. Burada deniz kızını da satın alabiliyorsunuz. Para kazanmak için videoda izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> 14.275 liramız var. <coughs> Evet arkadaşlar, ikinci oyun oynayalım. Gösteri zamanı. <coughs> Evet arkadaşlar, başlayalım.
Süper bir vuruşta harika yaptım. Aa, olmadı. Çok kötü. Uuu, müşteri kazandık yine. Nyam. Nyam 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 nyam. Nyam. Hop. Gösterimiz bitti. Devam edelim. Reklamlardan bıktım. Açılsın. Kıyafet değiştirmek istiyorum. Sizlerle birlikte şöyle prensesli kıyafet var, alabilirim. Muzlu var. Ben şu püsküllü kıyafeti çok sevdim ama kötü duruyor. Aslında bak böyle zebra desen çizgili güzel, alıyorum. Evet, yeni şeklimiz. Eğitim zamanı. Hoppa. Ay.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu sefer kaplanlı bir şey almak istiyorum. Evet, aldık. Ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Seyircileri ıslattık. Balık bile bonus veriyor ya. Ne güzel. Ya. Balık bonusu. Balık bonusu. Neyse. Heh. Önce buradan, sonra buradan, sonra da burada. Ay olmadı, sonra da burada. Yes. Nyam nyam nyam. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.